Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte eğer ki aldığınız laptopa ya da kurduğunuz bilgisayara Windows kurduktan sonra uygun fiyata etkinleştirmek istiyorsanız size burada nasıl uygun fiyata Windows alabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle aşağı taraftaki linklerden bu siteye ulaşabilirsiniz. Bunun dışında size vereceğim promosyon kodları ile birlikte de uyguna yine bu Windows'ları ya da Office uygulamalarını satın alabileceksiniz. O zaman gelin nasıl satın alacağımızı sizlere hızlı bir şekilde göstereyim. Şimdi öncelikle sitemizin ismi keysfan nokta com olarak geçiyor. Burada bir sürü bu şekilde anahtarları satın alabiliyorsunuz. Uygun fiyatları alabiliyorsunuz. Ayrıca Keysfan yüzde yüz resmi olup çevrimiçi aktivasyona sahip olan ucuz ve yasal O E M yazılım anahtarı sunmaktadır herkese. yedi yirmi dört müşteri hizmeti desteği de var. Ömür boyu satış sonrasında da hizmete sahip olabiliyorsunuz. İşletim sistemini yenilemek, performans ve güvenlikte iyileşme sağlamak için mükemmel bir fırsat olduğunu söyleyebilirim. Ürünleri dediğim gibi buradan erişebiliyorsunuz. Birazdan size vereceğim indirim kuponları var. Windows'ları gördüğünüz gibi burada bu fiyatları alabiliyorsunuz. Şimdi size vereceğim linkle birlikte sizi direkt bu siteye yönlendirecek. Bu siteyle birlikte normal Windows'ları görebileceksiniz. Ayrıca Office programlarını satın alabileceksiniz ve bunun dışında Windows on ve Windows on birin farklı türevlerini vesaire bulabileceksiniz. Bilgisayar araçlarını burada yine gördüğünüz gibi kullanabiliyorsunuz. Yani uygun fiyatları da alabiliyorsunuz. Şimdi mesela Windows onu satın almak istiyorum. Gördüğünüz gibi sekiz dolar. Şimdi buy dediğim zaman beni aynı siteye yönlendirecek. Add to cart dediğim zaman kartımı ekleyecek. Şimdi gördüğünüz gibi fiyatı on yedi dolar. on yedi dolar fakat biz burada apply discount code diyeceğiz. Burada bizim için verilen kodu alıyoruz. C T R L C yapıyoruz ve bunu yapıştırdıktan sonra apply diyoruz. Ve apply dedikten sonra gördüğünüz gibi ürünümüzün fiyatı sekiz dolara düştü. Bunun gibi birçok ürün anahtarını, ürünleri indirimli bir şekilde gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. yüzde altmış ikiye varan indirim var Office uygulamalarında. Mesela Office iki bin yirmi bir uygulamasını yirmi yedi dolara alabiliyorsunuz. Windows on bir ile Office iki bin yirmi bir hepsini satın alabiliyorsunuz. Mesela buna da buy dediğimiz zaman hemen size fiyatını göstereyim. doksan yedi dolar. Add to cart dediğimiz zaman V R cart. Ardından buradan kodumuzu alıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an doksan yedi dolar. Fakat kodumuzu uyguladıktan sonra fiyatı otuz altı dolara kadar düşebiliyor. Hem Windows on biri kullanıyorsunuz hem de Office programlarının hepsine sahip olmuş oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde size dönüş yapıyorlar. Herhangi bir sorun olursa karşı tarafla direkt iletişime geçebiliyorsunuz. Nasıl satın alacağız hemen de bunu göstereyim. Buradan devam et diyoruz. Devam et dedikten sonra bizden PayPal hesabı ya da farklı yöntemlerle ödeme isteyecek. Burada adresimi giriyorum hızlı bir şekilde. Şimdi burada iki tane ödeme yöntemi var. Birisi S D Z Pay var. PayPal'la birlikte ya da Mastercard'la birlikte ya da Visa ile birlikte ödeme yapabiliyorsunuz ya da Pay by Card var. Bununla da birlikte kart numaranızın numarası, son kullanma tarihi ve C V V ile birlikte Place Order dediğiniz zaman direkt size buradan kodu verebiliyor ve Gmail'iniz de aynı şekilde iletilebiliyor. Zaten bir sorun olursa da müşteri hizmetleriyle birlikte hızlı bir şekilde dönüş alıp oradaki aldığınız dönüşle birlikte sorununuz halledilebiliyor. Siz de bu şekilde anahtarları ucuz ve yasal bir şekilde alabilirsiniz.
Bunun dışında başka anlatacağım bir şeyler bulunmuyor. Fakat şunu da söyleyeyim, Keysfan nokta com'da sadece bunlar yok. Ayrıca birçok uygulama var gördüğünüz gibi. Artı olarak da başka programları vesaire buradan aratabilirsiniz. Mesela Editing Tools'a bakabilirsiniz. Editing Tools'ta hangi uygulamalar var onlardan faydalanabilirsiniz. Daha birçok zaten seçenek üst tarafta bulunuyor. Oyun anahtarlarını da burada yine kullanabiliyorsunuz. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve Windows'la Office programlarına indirimli bir şekilde aşağı taraftaki linklerden ulaşabilirsiniz. Haydi gelin videoyu burada kapatalım.